Değerli takipçilerimiz, Kilis'ten herkese selamlar, sevgiler diliyoruz. Ramazanınız mübarek olsun. Kilis'te Ramazan dolayısıyla fırınlarda telaş başladı. Burada kahke yapılıyor ustalarımız. Fırınlarda Ramazan telaşı başladı. Mehmet Ali Ustam, selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldin.
Burada kahke yapıyorsunuz değil mi ustam? Mayanalı kahke yapıyor ustalarımız. Hemen şuraya gelelim, gelelim fırının. Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Burada ustalarımız mayanalı kahke yapıyor. Ustam, mayanalı kahkenin içinde ne var anlatır mısınız kısaca? Bir yandan da ustamız fırından taze kahkeleri çıkartıyor. Pişmiş
Bu çubuğun kilise özgü.
çubuk. Kilis'e özgü çubuk.
Manalı kahkenin özelliği içinde mayalı olması. Siyah küncü dediğimiz küncü, çörek otu, bazı kendine özverili baharatı, kokusu yani.
Evet.
Zeytinyağlı olması.
Kilis'e has zeytinyağı.
Kilise has zeytinyağlı ve sütlü.
En önemli unsur. Evet. Zeytinyağlı ve sütlü olarak değişiyor mayalı kahkemiz. En büyük unsur Kilis'e özgü kahkenin zeytinyağlı olması. Burada mayalı kahkemizi ustamız yapıyor. Burada da Kilis'e özgü çubuk var. Hemen karşımıza yakışıklı duruyor ustamızın oğlu. Burada da hemen kahkeler pişirme hazır hale getiriliyor. Şu anda ustamız yoğuruyorlar kahkeleri. Diğer tarafta da diğer ustamız. Pandemiden dolayı ustalarımız maskeye, sosyal mesafeye dikkat ediyor ellerinden geldikçe. Tabii ki kahke işi, değerli takipçilerimiz, eldiven de bu iş olmuyor maalesef ki.
Aynen.
Eldiven sıkıntı teşkil ettiğinden dolayı ellerinden gele- geldiğince temiz bir şekilde kahkeyi hazır hale getiriyorlar değerli ustalarımız. Hemen bunu tekrar gösterelim. Ustam çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Bak dışarıda paketliyorlar.
Rabbim,
Köylerden gelenler kendilerini kahkeler yağlarını getirip de köylerde aşağı çıkacaklar.
evet, kutulama işlemi yapılıyor şu anda.
Kutulama işlemi yapıyorlar. Evet.
Tamam ustam, hemen onu da gösterelim. Burada da hazır yapılmış kahkeler var. Hemen gösterelim.
Hemen es geçmeden ustam, kahkenin fiyatını da söylerseniz değerli takipçilerimiz soruyor Mehmet Yıldız.
on dokuz lira.
on dokuz liraya yapıyorsunuz ustam.
Hayır. Hazır on dokuz lira, zeytinyağlı yirmi üç lira, yapma on beş lira.
Hazır on.
on beş liraya
Zeytinyağını kendisi kendilerine mi getiriyor?
zeytinyağlı ve malzemesini getirdiği zaman bir kilo zeytinyağı getirdiği zaman yetmiş, yetmiş lira, yetmiş beş lira para alıyoruz biz.
Anladım ustam. Çok teşekkür ederim.
Susamı, susamı, sütü, diğer malzemelerin hepsi bize ait.
Evet. Buradan değerli takipçilerimiz de duymuş olsun. Kolay gelsin ustalarım. Hayırlı işler. Hemen burada da yan tarafta da paketleme işlemi yapılıyor. Kutulara düzülüp Türkiye'nin farklı yerlerine, şehirlerine gönderim yapılıyor. Tabii Kilis'te köylere de gidiyor bu arada. Hemen canlı yayındayken sabah pazarına da gidelim. Değerli takipçilerimiz. Bayağı bir süredir belli canlı yayın yapmıyorum. Burada bastacılar mevcut. Terlik, ayakkabı satanlar. Tabii Ramazan'ın en güzel yanı da meyan şerbetinin olması. Ustamız da meyan şerbeti satıyor. Selamünaleyküm ustam. Şerbetin torbası ne kadar ustam? Şöyle bir şerbet. beş liramış. Limonata ne kadar ustam? O da beş lira. Çok teşekkür ediyoruz ustam. Kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar. Evet, sabah pazarına geldik. Değerli takipçilerimiz. Evet, yazın gelmesiyle birlikte yeşilliklerde çıkmış vaziyette. Dayı selamünaleyküm. Taze kilis marul hası ne kadar? Tanesi iki liramış. Kilis'te marul has iki lira. Evet, kilise has turp. Turpumuz ne kadar ustam? Taze kilis turpu üç lira. Burada sabah pazarında göstermiş olalım. Yazın gelmesiyle birlikte yeşillikler de bollaştı maşallah. Kilis'te. Selamünaleyküm Şahin ustam, kolay gelsin.
Selam amca, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun efendim, teşekkür ederim.
Taze kilis naneleriniz var, ne kadar?
Vallahi kili, yerli kilis naneler var. Tanesi bir lira efendim.
Evet, tanesi bir lira.
He. Ee, roka var efendim, güzel roka var.
Kilis'in has yetişen roka.
He. Evet.
Kilis'in has maydanozu var.
Kuzu kulak var eski olarak, kuzu kulak var.
Kuzu kulak, evet. O ne kadar ustam?
Marullar var, bir lira efendim.
Marullar var güzel kilis malı.
Taze kilis marul bu ne kadar usta?
Yerli var bir lira.
bir liramış marul burada da.
Ayşe fındık tüpleri var.
Küçüklüğü büyüklüğü değişiyor. Taze Türk kilis evet.
Fındık tüpleri var.
Bu ne kadar ustam?
Abiler destesi üç lira efendim. iki buçuk üç lira arası.
Taze maydanoz ne kadar?
Maydanozlar üç tanesi iki lira, bir buçuk böyle.
üç tanesi iki lira, bir buçuk.
Maydanoza göre.
Taze soğanımız ne kadar?
Üç lira efendim.
üç lira taze soğan.
Hadi bir kere abi.
Sarımsağımız zaman zamanı geçiyor.
Samsak Maraş malı. Maraş malı güzel dişli.
Ne kadar ustam?
Dört lira efendim.
dört liramış kilosu. Ustam teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hadi şuraya efendim. Allah razı olsun. İyi Ramazanlar.
Evet, buradan da gösterelim esnaflarımızı ayrıyeten. Sabah pazarını, taze yeşillikler falan geldi yazın gelmesiyle birlikte.
Başka bir söyle.
Yavaş yavaş sabah pazarına çıktık. Çarşıya doğru ilerliyoruz. Sizden ricamız canlı yayınımızı bir kez olsun paylaşırsanız memnun oluruz. Diğer kilislerin de görmesi açısından. Burada bastalarda çeşitli malzemeler satılıyor sabah pazarında. Eski taş yapıcı ustaların kullandığı, kullanmış olduğu yontu tarağı demirden yapılma. Artık nostalji oldu böyle şeyler. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Sağ ol abi, hayırlı işler. Tüm takipçilerimize tekrar Kilis'ten selamlar, sevgiler diliyoruz. Ramazanımız mübarek olsun. İnşallah bu vesileden koronavirüs belası da biter. Bizler de bir nebze olsun Kilis'i tanıtmaya devam ediyoruz. Tabii ki şu anda biraz Ramazan'dan dolayı alışveriş yapan hemşehrilerimiz çok vaziyette. Çarşıda biraz kalabalık var değerli takipçilerimiz. Tabii alışveriş yapan da var, yapmayan da var. Bundan dolayı da kalabalıklaşıyor ortam hiç.
Aleykümselam Tuncay Beyefendi, Alaettin Gül Beyefendi, Mehmet Yıldız Beyefendi, Ale- Aleykümselam. Evet, şu anda tarihi Paşa Hamamı civarındayız. Kilis'in tarihi taş yapı yerlerinden bir tanesi Paşa Hamamı, on altıncı yüzyılda yapılmış hamamımızdan bir tanesi Kilis'e özgü taşlardan yapılmış. Burada da kitabesi bulunuyor. Yavaş yavaş Kuyumcular Çarşısı'na doğru ilerliyoruz. Evet, Kuyumcular Çarşısı'nda baya bir kalabalık var. Alan da dar olduğundan dolayı kalabalık artıyor. Evet, şu anda Kuyumcular Çarşısı'ndayız. Değerli takipçilerimiz, altın fiyatlarında da gösterelim. Kilis'teki güncel altın durumu. Evet, Kadir Camisi'ne doğru geldik. Çarşıda baya bir kalabalık var.
Evet, tarihi Kadı Camisi'nin hemen önündeyiz. Kilis'in en eski camilerden bir tanesi Kara Kadı Camisi'ndeyiz şu anda. Büyük alim insanların yetiştiği Kara Kadı Camisi bin altı yüz on bir yılında yapılmış tarihi camilerimizden bir tanesi. Kara Kadı Camisi. Evet, taze kekik de çıktı Kilis'te. Kilogram fiyatı otuz beş lira. Taze kekik. Emniyet mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Gereken tedbirleri alıyorlar. Uyarılarını yapıyorlar. Emniyet mensuplarımıza çok teşekkür ediyoruz değerli takipçilerimiz. Gerekli tedbirleri söyleyip sürücülere uyarılar yapıyorlar. Evet, buraya gelmişken Kilis'in sembol yerlerinden Makaslı Çarşı'dayız şu anda. Evet. Tarihi Makaslı Çarşı'nın simgesi makas ve Türk bayrağı gözüküyor. Burada fazla bir kalabalık yok.
Evet, burada biraz kalabalık var. Herkes çocuklarına ayakkabı, terlik almaya çalışıyor değerli takipçilerimiz. Yavaş yavaş bayram yoğunluğu da başladı Kilis'te. Evet. Sağ ol abi, eyvallah. Kolay gelsin. Evet, çarşıda baya bir yoğunluk var şu anda. Şu anda Katran Camisi, Alaca Camisi'nin önündeyiz. Kilis'in eski camilerinden bir tanesi. Geçtiğimiz yıllarda Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından restorasyonu yapılmış tarihi camilerimizden bir tanesi Katran Camisi. En gözde yeri minaresi, çok güzel bir işçilikle yapılmış minaresi Katran Camisi'nin. Kilis'in sembol camilerinden bir tanesi Katran Camisi. Diğer ismiyle Alacacı Cami. Evet. Burada da meyan kökü, meyan şerbeti yapılan meyan kökü burada da. Evet, dükkanların önünde gerebiç kalıpları. Evet, burada da vatandaşlarımız gerebiç malzemesi alıyor. Hemen gelmişken Cumhuriyet Meydanı'na da gidelim.
Evet, şu anda eski belediye binasının önündeyiz. Şu anda burası kullanılmıyor. Eski Kilis Belediyesi burası. Evet, şu anda Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Değerli takipçilerimiz, hemen karşı tarafımda gözüken tarihi Tekke Camisi. Karşımızda Kilis Valiliği, Kilis'in sembol yapıtlarından bir tanesi. Şu anda da Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Şöyle gösterelim Cumhuriyet Meydanı'nı. Hava da güzel. Kilis'te herkes kısa kolundan geziyor. Güzel bir hava var Kilis'te. Yaz geldi artık yavaş yavaş. Çarşıda baya bir kalabalık var. Yavaş yavaş zaman zaman trafikte sıkışmalar da oluyor. Karşımızda renk çarşısı var. Evet, şu anda Zeytinli Kavşak'tayız. Eski adıyla Havuzlu Kavşak. Baya bir kalabalık var. Reşit Korkmaz Beyefendi, aleykümselam. Canlı yayınımız yavaş yavaş burada son buluyor değerli takipçilerimiz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler diliyoruz.